Ve akşamın son maçından galibiyetle ayrılan takım 62 SK oldu. Maç 12-2 bitti. Kaptan Gönenç'le birlikteyiz. Gönenç, iki tane rakip kaleye, bir tane kendi kalene gol attın.
Evet, sana demiştim daha önceden de.
Evet, gollerim çekilmedi de bir sistem etmiştin.
Son iki maçta 3 gol attım, çekilmedi dedim. Bu maç yine 3 gol attım.
Ben de hemen
İkisi <laughs> bizim takım için, biri karşı takım adına. Olsun, güzel de. Güzel oynadı herkes. Üzerine düşen görevi yerine getirdiler. Murat arkadaşımız için aldık. Gecenin bu saatinde bu maçı değerimizi bilsin. Önümüz 2 hafta sonra Sofra Ketçap'la oynayacağız.
güzel bir maç olacak.
Evet, o çok güzel bir maç olacak. Daha doğrusu hani 2 hafta sonra başlıyor bizim için lig. 10'da 10 yaptık, mutluyuz. Her şey güzel gidiyor şimdilik.
Evet,
Teşekkür ederim. Hocamız çok <laughs> güzel yönetti maçı. Onun dışında pek söylenecek pek bir şey yok. Karşı takım çok centilmendi, güzel oynadılar.
evet, çok centilmen olcu.
Sonuna kadar mücadele ettiler.
Keyifli bir bol pozisyonlu.
Keyifli bir maçtı, evet.
Kameralarda çoğu golle takıldı zaten. Güzel bir şekilde izlersiniz. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyorum. İyi akşamlar, teşekkürler.
Çok teşekkürler herkese, iyi akşamlar.
Sağ olun.